Thor ve Loki'nin Büyük Savaşı. Thor ve Loki'nin Büyük Savaşı'nın hikayesi. Asgard'da Thor ve Loki arasında büyük bir anlaşmazlık başlamış. Thor her zaman güçlü, cesur ve adil bir tanrı olarak tanınırken, Loki ise hep hilekar, kıvrak zekalı ve kötücül bir plan peşindeymiş. Bir gün Loki Asgard'ı ele geçirebilmek için büyük bir plan yapmış. Thor'un en değerli silahı olan Mjolnir'i çalmaya karar vermiş. Geceleri gizlice Asgard kalesine sızarak Mjolnir'i alıp saklamış. Fakat Loki, Thor'un gücünden korkmuş ve onu saf dışı bırakmak istemiş. Ertesi gün Thor silahını bulamadığında öfkeden deliye dönmüş. Loki gülerek Thor'a şöyle demiş. Senin gibi güçlü bir tanrının sadece bir çekici kaybetmesiyle ne kadar zayıf olabileceğini görmek çok eğlenceli. Thor, Mjolnir'i bulmak için her yere arama yaparken Loki bir adım daha atıp Asgard'ı yaratıcı büyülerle şekillendirmiş ve karmaşık tuzaklar kurmuş. Ancak Thor öfkesine rağmen dostlarını çağırarak doğru yolu bulmuş. Bir gece Thor sonunda Loki'yi yakalamış ve ona şöyle demiş. Sadece hile ve yalanla değil, kalp ve cesaretle kazanılır. Senin oynadığın oyun bitiyor Loki. Ve Mjolnir'i yeniden eline alarak Loki'yi yenecek kadar güç kazanmış. Asgard'a barış geri gelmiş fakat Loki bir gün intikam alacağına dair gizli planlar yaparak gözden kaybolmuş. Thor kalbinde bir ders almış. Güç sadece kaslarla değil, doğru kalple kazanılır. Thor and Loki's great conflict unfolds in Asgard, where Loki schemes to steal Thor's powerful hammer, Mjolnir, leading to a battle of wits and strength that reveals the true nature of power and friendship.